Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Episode, I'm having a beautiful day.
Şu anda nişanlımla beraber spor salonundayım. Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz.
Um, I also am looking at the charts for Bitcoin, Ethereum.
Öte yandan M C R T hakkında muhteşem gelişmeler var.
I'm going to look at in this video. M C R T is doing something incredible. I am the founder of M C R T, and on January twenty-fifth, we will be releasing the Web three system, the first in the world Web three game lobby, play to earn game, with also the first in the world to be a cross-compatible game on P C, Android, and iOS, the first play to earn game in the world, M C R T.
Bildiğiniz gibi M C R T'nin kurucusuyum ve yirmi beş Ocak'ta M C R T'ye Web üç sistemini entegre edeceğiz. Bu dünyada Play to Earn oyunlarında ilk Web üç lobby sistemi olacak ki gerçekten harika. Aynı zamanda oyun cross platform şeklinde P C, Android ve iOS versiyonlarını destekleyen ilk Play to Earn oyunu olacak ki gerçekten muhteşem.
I'm gonna show you something that's forming on the charts. Hit the subscribe button, seventy thousand people, smash up thumbs up button.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
The time to sell everything was on November eleventh, two thousand twenty-one, when I called the day of the top at sixty-nine thousand.
Bence kriptoda ve borsada satım zamanı on bir Kasım iki bin yirmi bir'de Bitcoin altmış dokuz bin dolardaykendi.
Now, in my opinion, you have to do your own due diligence. It's not financial advice.
Bu seviyeler ise bence alım zamanı.
Consult your brokers, consult your, like, do your own decisions when it comes to looking at trade, what I'm doing with the markets with my money.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
In my opinion, it is not time to be selling.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
sixty-nine thousand, the top of the stock market at sixty thousand, the NASDAQ was the time to be selling.
on bir Kasım iki bin yirmi bir'de Bitcoin altmış dokuz bin dolardayken ve Nasdaq on altı bin dolardayken kriptoda ve borsada her şeyi satmıştım.
Now I have bought, the last few months, I've been buying a lot of Bitcoin, Google, T S M, um, Taiwan Semiconductor Company, Tesla, Meta, M C R T, Uniswap, Uni, F X S, which I bought a lot of at seven dollars eighty, it's now ten dollars thirty, which is beautiful.
Son birkaç aydır dipten bu yana ise Bitcoin, Ethereum, Google, Meta, T S M, Tesla, M C R T, B N B, Uniswap ve F X S alıyorum. Evet, şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now. And me um, making massive gains.
Bu arada dün Telegram grubumda herkesten karlarını paylaşmasını istedim ve sonuç olarak muhteşem karlar geldi.
I'll just quickly show you. This is in the Telegram yesterday. It's a free Telegram group. And I asked my audience if please comment down below and share your gains here.
yüzde yüz seksen dört, yüzde beş yüz, yüzde yüz üç gerçekten muhteşem karlar.
You can see, please comment your gains, share in percentage amounts, and I'll share in my video. And these are some of the gains from the students from yesterday in the Telegram.
Geçen haftaki mini rally'de gerçekten muhteşem kar elde eden kişiler vardı.
This is, I asked them over that three thousand five hundred, two hundred sixteen dollars.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin longundan üç bin beş yüz dolar kar eden biri var ki gerçekten harika, tebrik ediyorum.
Um, just look at the gains from all this, four hundred fifty-three dollars, hundred eighty dollars. Many students making massive money.
yüzde otuz sekiz, yüzde seksen altı gerçekten harika karlar söz konusu.
This student also, big congratulations to all of you. Let's jump into Bitcoin.
Kar elde eden herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Um, also, this is the chart for M C R T, and this is what I'm seeing right now, a massive inverse head and shoulders forming on M C R T, which is beautiful on the longer term time frame.
Şimdi M C R T'ye gidelim ve görmüş olduğunuz gibi M C R T'de uzun vadede oluşan bir ters omuz baş omuz formasyonu var.
On the daily, you've got this big inverse head and shoulders, which is a very bullish pattern.
M C R T'de günlük grafikteyiz ve görmüş olduğunuz gibi şu anda ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor.
As I teach in the crypto month course, inverse head and shoulders is something like this: shoulder, head, shoulder, big breakout to the upside, distance of the head.
Ters omuz baş omuz formasyonu bu şekilde oluyor ve bu bir boğa paternidir ve genellikle başın uzunluğu kadar yukarı yönlü kırılması beklenir.
So that could be taking M C R T to zero point zero zero six. I just want to point out that this is less than a cent, than one cent.
Ve bu formasyona göre M C R T'de kırılım hedefi sıfır nokta sıfır sıfır altı ki gerçekten harika.
The peak on the launch of the token was ten cents. So just keep that in mind. Let's go into Bitcoin charts.
Token'ı ilk piyasaya sürdüğümüzde on sente kadar ulaşmıştı.
We're going to Bitcoin twenty thousand nine hundred sixty-five.
Şu anda ise bir sentin altındaki bence çok güzel bir alım seviyesi.
You can see on Bitcoin a big cup and handle is forming here. A huge cup and handle forming on Bitcoin, which is a very bullish pattern that should be taking us up to twenty-five thousand.
Şimdi Bitcoin'e gidersek görmüş olduğunuz gibi günlük grafikte fincan ve kulp formasyonu oluşuyor ki bu da bir boğa paternidir ve kırılım hedefi yirmi beş bin dolar.
And also a big bull flag on the daily is forming. You can see here this giant bull flag here.
Öte yandan aynı zamanda boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu da bir boğa paternidir.
You've got the pole, the flag forming, and then usually bull flags break to the upside.
Şu anda Bitcoin'de birden fazla boğa paterni oluşuyor ki bu gerçekten harika bir haber.
I'll show you what I mean by that. You can see here um, a bull flag like this, usually breaking up to the upside.
Ve işte görmüş olduğunuz gibi boğa bayrağı formasyonunun şekli bu şekilde oluyor.
A bull flag is a very bullish pattern. So that's what I'm playing for, um, doing for Bitcoin right now.
Ve genellikle yukarı yönlü kırılması beklenen bir boğa paternidir ve kırılım hedefi ise direğin uzunluğu kadar oluyor.
Let me go into Robinhood because someone just came. And then you can see that this Bull flag is forming, and that should be, I would be going long here.
Yani boğa bayrağı formasyonu da fincan ve kulp formasyonu gibi yirmi beş bin doları işaret ediyor ki bu da gerçekten muhteşem bir haber.
I shared this trade in the Telegram, opening long where we're sitting right now. It already activated the trade in my Telegram. It perfectly hit the trade active.
Bence hala dünkü gibi long açmak mantıklı.
twenty thousand nine hundred forty-one, stop loss at twenty thousand six hundred, take profit at twenty-five thousand.
Trade'in açılacağı yer yirmi bin dokuz yüz kırk bir, stop loss yirmi bin altı yüz ve kar alma hedefi ise yirmi beş bin dolar.
And that's a thirteen risk to reward ratio trade, risking three hundred thirty-eight dollars to make four thousand six hundred thirty-five dollars without leverage.
on üç oranında şahane bir trade. dört bin altı yüz dolar kazanmak için üç yüz otuz sekiz dolar riske ediyorum.
With ten x leverage, that would be forty-six thousand dollars of profits.
on x'lik kaldıraçta kırk altı bin, yirmi x'lik kaldıraçta doksan iki bin dolar potansiyel kar ki gerçekten muhteşem bir trade.
With twenty x leverage, that's ninety-two thousand dollars of profits. And that's the trade that I would take on Bitcoin. And again, when you zoom out on Bitcoin, this is what I'm talking about.
İşte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak.
The time to sell Bitcoin was up here at sixty-nine thousand.
Şimdi uzun vadeye gidersek bence satım zamanı Bitcoin altmış dokuz bin dolardayken de alım zamanı ise işte bu seviyeler.
Now down here is not the time to be selling, in my opinion. This is where I am accumulating. And anyone saying, oh, but the recession's starting.
Birkaç aydır bu seviyelerde alıp uzun vade için biriktirmeye çalışıyorum.
The recession started on November twenty twenty-one, the, the day of the top, and I called that.
Bu arada resesyon başlayacak diye düşünenler var. Fakat bence bu yanlış bir düşünce.
But then we had a seventy percent correction.
Çünkü resesyon zaten başladı.
That was already the recession on stocks and crypto.
Bitcoin altmış dokuz bin dolardan yüzde yetmiş düştü.
The recession already took place, and now I am buying the bottom.
Kriptoda ve borsada her şey neredeyse yüzde yetmiş ila yüzde doksan civarında düştü.
And look at this, three, it's a beautiful chart pattern. When we look at something like this big um, descending triangle that's already broken up to the upside, that has a resistance at twenty-five K, then another big resistance not all the way up until thirty-one K on Bitcoin, which is beautiful.
Yani bence resesyon zaten gerçekleşti ve görmüş olduğunuz gibi Bitcoin uzun vadede alçalan takoz formasyonunu yukarı yönlü kırmayı başardı ki bu çok güzel bir haber. İlk direnç seviyesi yirmi beş bin, ikincisi ise otuz bir bin dolar seviyesinde.
Uh, again, if you want to trade like you're seeing me do, under the video, the exchange that I'm using for trading is in the description of the video.
Evet, Bitcoin'de son durum bu şekildeydi.
Bybit is the second biggest exchange.
Bu arada siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
I use that for trading. Under the video, sign up to Bybit using that link, and you can get thirty thousand dollars of bonuses, and you can buy M C R T on there.
Bybit linkine tıklayarak full bonus olan otuz bin dolardan faydalanabilirsiniz.
That's what I'm using for trading. You can join, take the Crypto Master Course to learn technical analysis and all the charting, and you can join the free Telegram alerts group to, to um, talk with everyone in the chat room.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve Bybit linkine tıklarsanız otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz. Ve Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
And let's see, show some screenshots. This is the bull flag. Um, James, I've watched almost every video you've produced since two thousand nineteen.
Bu arada çok güzel bir yorum gelmiş.
You've changed my life.
James, iki bin on dokuzdan bu yana her videonu izliyorum.
This guy is so amazing. I'd love to see you on the show talking about Ron.
Hayatımı değiştirdin dostum.
Thank you so much, Hunter, for that beautiful comment.
Çok teşekkür ediyorum demiş.
Um, F X S, which I bought, uh, three days ago at seven dollars eighty, is now up thirty-five percent to ten dollars thirty.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada F X S'ten bahsetmiştim. yedi nokta sekiz dolarda otuz bin dolar değerinde F X S almıştım.
I bought total fifty thousand dollars of it. So thirty thousand, thirty percent is around fifteen thousand dollars of gains in three days from F X S.
Ve F X S'te görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir pump söz konusu. on nokta üç dolara kadar yükseldi.
Yesterday, I made eighty-six thousand dollars on trading account, um, which is beautiful.
Dün de yirmi bin dolar değerinde almıştım ki F X S'ten muhteşem karlar elde ettim.
Also, our new Web three system for M C R T has full crossplay, so P C gamers can play mobile gamers via our game lobby.
Bu arada M C R T'de bahsettiğim Web üç Lobby sistemi bu şekilde gözükecek ki gerçekten harika gözüküyor ve bu dünyada bir ilk ve aynı zamanda cross platform şeklinde çalışacak.
This is the first in the world Web three game lobby that's going to be released on January twenty-fifth. P C gamers can play mobile gamers versus our game lobby. It's the first cross-compatible play-to-earn game.
Yani hem P C'den hem Android'den hem de iOS'tan oynamak mümkün olacak.
And many students yesterday just making huge gains. Um, this is when I talked about F X S.
Şimdi buraya gelirsek dört gün önce yedi nokta sekiz dolarda otuz bin dolar değerinde F X S almıştım.
F X S spot long term, I bought thirty thousand dollars of it at seven dollars eighty, and now it's at ten dollars thirty.
Ve işte yükselişi görüyorsunuz.
And then I bought another twenty thousand dollars yesterday morning for a massive movement up, which is beautiful and still pumping F X S.
F X S çılgınlar gibi pumplamaya devam ediyor ki gerçekten muhteşem bir kar söz konusu.
Um, these are some of the gains from the students.
Uzun vadede de F X S'e güveniyorum.
M C R T earning, start earning M C R T, Web three coming January twenty-fifth.
Öte yandan Web üç Lobby sistemi bu şekilde gözükecek ki gerçekten harika.
This is the game lobby. You're gonna have these giant tournaments taking place, and each individual, and you can create unofficial games.
yirmi beş Ocak'ta M C R T'ye entegre edeceğiz.
Ve bu lobilerde smart contract vasıtasıyla büyük turnuvalar yapmak mümkün olacak ki gerçekten harika.
which you can create the games, which will feed the giant game tournaments through smart contracts. The first real Web three gaming project. And you can see many students just making massive gains.
Öte yandan Telegram grubundaki muhteşem karlar devam ediyor.
This and some making small gains, hundred eighteen dollars, two hundred eighty-six dollars.
Bazıları küçük miktarlarda kar elde etmiş fakat yüzdeler gerçekten çılgınca.
Um, I made two hundred two thousand dollars the other day. Uh, this student making one thousand eight hundred dollars.
Herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Um, this thanks Guru, this student making seven hundred twenty-two percent.
yüzde yedi yüz yirmi iki kar ki gerçekten muhteşem bir yüzde.
This student hundred five percent, this student three hundred six.
yüzde yüz beş kar, yüzde üç yüz altı kar.
Many people making massive gains, which is beautiful. My goal is to make you all wealthy and show you what I do in my twenty-one years of experience.
Herkes Telegram'da muhteşem karlar ediyor ki hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Thank you for watching, everyone. Hit the subscribe button, smash that thumbs up button.
Çok teşekkür ediyorum.
This is James from Crypto Guru, and I'll see you all again tomorrow.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve görüşmek üzere.